Aleykümselam, aleykümselam. Abi daha baba. Akşam tezgahtaydık, e, çalışıyorduk. Ağır bakımdan gelen bir araç e, çok süratliydi. Bir tane çocuk vardı araçta. E, süratli gelince direkt baktı üstümüze geliyor. E, bir tane bayağı çarpınca biraz şeye hafiflendi, tezgahın içine e, daldı. Dalınca da oğlum da tezgahta. Oğlum ayağı tezgahın arasında kaldı o arada. E, hemen e, müdahale ettik e, oğluma. Ambulans falan çağırdık. Kapının önünde de iki tane müşteri vardı. Evet, küçük bir kız çocuğu da vardı. E, Allah'a şükür ufak şeylerle atlattık. İş yerinin sadece biraz e, masrafı. Şu an e, hesabıma göre camıyla görüştüm, dolapçıyla da görüştüm. Bir e, on beş milyara yakın sadece caminin e, malzemeler biraz fiyatı yükseldiği için. Malatya'nın da fiyatını alamadım. Hani yine bir yirmi beş bin lirayı falan bulur galiba şu an.
Dün akşam satış yaparken kaza oldu. Tek ayağımın altında kaldı. Kötü oldu biraz. Biraz korktum. Ambulansa gittik. Biraz pansuman yaptılar. Daha sonra şişti biraz. Röntgen çektik, bir şey yoktu. Biraz daha iyi.